Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, trade'de birazcık ok elde ettim. Yay yaptım bir tane. Mantarlardan yemek yapmıştım zaten. Hiçbir tane Ender Pearl vermedi. Artık şansımızı yükselim. Bir Fortress'a gideceğim şimdi. Umarım orada işlerim yolunda gider. Bu ne? Bunlardan e, Fortress'a buradan nasıl gidebilirim? Oklar, balta, kılıç, crafting table. Blaze spawner'ını buldum sonunda. Ama ondan önce biraz işlemler yapmam gerekiyor. Envanterimi düzenlemem lazım. Bir iki tane daha bundan yapayım hemen. Hızlı bir şekilde. Tam bunu atayım, bu burada dursun. Yemek burada dursun. Yay, balta falan. Burada dursun. Kendime acil çıkış yeri yapmak istiyorum açıkçası. Şurada. Burası benim acil kaçış yerim. Çok hasar alırsam buraya geleceğim direkt. Şuralardan da mob spawn olup gelmemesi adına şurayı korunaklı bir hale getiriyorum. Tamam. Yemek yiyeyim hemen. Ardından ilk iksirimi içeyim. Ateş direnci iksirim. Tamam. O ikide iki gidiyoruz. Çok iyi. Yok, bu kadar hızlı olmasını tahmin etmiyordum. Baltayla öldürdüm diye daha az düştü galiba, o yüzden. Tahminim ondan dolayı. Daha önceden daha az düşmüştüm. Abi vursalar ne olacak ateşler? Oo, oo, bu acıdı, bu acıdı. Bu acıdı. Bana niye targetlandı ki bu salak? Sen burada niye bekliyorsun yavrucuğum? Buraya gelsene sen. He, bu piglinmiş zaten. Tam sorun yok. Bak bir ölümü atlattık. Hemen şöyle bir beş tane yemek yapayım, ne olur ne olmaz. Bunu buraya atayım. üç tane blaze olmuş. Bunlar burada dursun. Bu burada dursun. Tamamdır.
Çok iyi. Hala üç tane var en son aldığım kadar. Yani satmaya devam edecek oyun herhalde. Hiç çıkmadı neredeyse. Hatta hiç çıkmadı diyebilirim. Çıktı da lavın şeyin üstüne düşüp yandı mı diyeceğim de hiç çıkmadı. Oraya düştüm bilmiyorum. Şurayı birazcık daha kırmak istiyorum. Speedrunner'lar falan kırıyor hep. Umarım fazla çıkıyordur diyecektim ki bir, iki tane daha çık. Bir ta- o iki tane mi? Nasıl yani? What? Bir taneden iki tane düşme olasılığı yüzde kaç? Ne alaka? What? İyi iyi iyi. Spawn az olsun bari, iki tane olunca iki tane çıktı daha yeni bir tane de. Sanırsam ya da ben bir tane öldürdüğümde alamadım onu. Bu gitsin. Zaten yerde düşecek kesin de. O yüzden ondan düşen şeyi pek takmadım. Hayır. Hayır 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 hayır. No. Az kalsın ölüyordum bu arada. Ucuyla kurtuldum. Ateş iksirim gitmiş. Yenisini yükleteyim. Bir iki tane lazım sadece zaten. Topladığım kadar topladım. S- Yemek yemem gerekiyor sağlığımı fullenmek için. Bunun da rejenerasyonu biraz düşükmüş. Sağlık yenilemesi. Bir tane kritik tamam. on dört. Tam bir tane iksir standı. Geri kalan Stronghold'u bulmak için harcayacağım onları. Ama bunlar kırıldığı için bu yüzden birazcık daha kasmak istiyorum. Gerçi incim hiç yok. Onu nasıl halledeceğim? Onunla da bir fikrim yok. on sekiz tane yok. Bir tanesi vurulursa bu kadar. sekiz tane kasmışım şu anlık. İksir standı haricinde.
Aslında bir yanım yeter diyor ama birazcık daha toplasam iyi olacak. Niye spawn olmuyor bu? Buraya spawn olmuş olabilir mi ondan? Hop, dibimde spawn oldu direkt. Kork korktum kardeş, sakin ol. Bir tane daha. Bir kritik. Bundan düşmedi. Bu kötü oldu. Güzel vurdum. Güzel headshot. Ama Blaze düşmüş oradan ya. Hmm, her neyse. Buradan bakayım bir tane daha düşürürse diyebilirsem. Bir tane daha. Aa, düştü direkt. Şunları da öldüreyim, öyle gideyim bari. Hatırı kalmasın. Reislerin on bir tane oldu. Çok da rahat yeter. Tamam, on iki tane yapmışım toplam. Şimdi buradan basaya geri döneceğim. Bir tane iksir standı falan yaparım büyük ihtimalle. Burayı lootlamıştım bu arada. Aa, önüme çıktı bir tane daha. Öleceksin mi? Experience var sadece. Yakın bir zamanda End Stronghold'a gidip o çok az kalmış. dört tane kalmış. Onu da güvenip P V P atmayayım. Çok az sağlık rejenliyor bu arada. Hemen bu taktikle bunu da öldüreyim. Hiçbir şey düşmedi. Çok normal. Kemik düştü şimdi sadece. Orada bloğu koymaya çalıştım. Koyamadım bir türlü. Hmm. Şimdi buradan çıkabilirim gönül rahatlığıyla. Artık sadece Ender Pearl kasmam gerekiyor. Onun için de o biyoma gidip aha da biyom burada zaten direkt dibimde. Ama yemeğim fazla yok. Tam şurada da bu biyomdan var. Hmm. Ben oraya en kısa yolda nasıl gidebilirim?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İnternetten biraz araştırdım. Ee, çok az altın blok bulmuşum. Meğersem buralarda da varmış. Yani çok az altın geldi gibi geldi gözüme zaten. Buraya geldim ben de direkt. En azından bir iki tane altın blok alabildim. Bunların altında altın blok olma ihtimali varmış bu arada. Şurada var mı? Şurada. Ha, varmış hala. Altın külçesi kırıp kırıp yapmak istemedim. Biraz kırdım. Piglin tarafından öldürüldüm. Ondan sonra buralardaki saklı yerlere girmeye başladım. Şu anlık beş tane altın bloğum oldu. Umarım bu sefer Ender Pearl bulabilirim. Çünkü Nether'a gitmek istiyorum. Ya Stronghold'un yoluna gitmek istiyorum. Bayağı bir uzun zaman geçti çünkü. Şöyle bir buralarda birazcık daha blok arıyorum. Şu aşağıdaki şu köşede olabilir mi diye bakıyorum ama Piglin var orada. Burada da Piglin vardı. Gitmişler herhalde. Hemencik. Bir tane var. Orada zalim Piglin olmasa gidecektim oraya da. Burada da bir tane çocuk var. Şu ileri gideyim bakayım. İleride de vardı galiba birkaç tane. Oha, inci attı. Yok artık. Sen inci atıyor muydun ya? Gel reis, senden trade aldım o zaman. İnci attı sonunda ve ben salak gibi bir tanesini harcadım. Oh my god. İnanır mısınız kaç tane stack attım? Hiçbir tane pearl vermedi doğru düzgün. Sonunda beş tane attı sadece. Artık en son gidecektim bir yere en, mavi biyom bulup Enderman'ların spawn olduğu yerden almayı düşünüyordum. beş tane çıkartabildim sonunda. Birazcık daha az Enderman keseceğim. on altı tane bulabilirsem Stronghold'a gideceğim direkt. Başka atabilir misin? Lütfen beş tanecik verdin. Gerisini de verebilirsin. Sende o potansiyel var. Şöyle dursun da. Bunu atayım. Sende o potansiyel var. Senden başka bir atan yok. Sende inci vardır birader. Birazcık daha var.
Dörtlü beşli piglin ayarlayıp öyle attım. Gene Ender Pearl vermediler. Hiçbir tanesi. Bu yüzden teke düşürdüm. Bakalım belki o zaman verme ihtimali artar. Direkt atmıyorum şu çocuk alır diye. Buralarda var mı daha bakıyorum da yok galiba. Şuradan yukarı çıkacağım gene. otuz tane kalsın. Obsidian atmış. İyi, obsidian kırmayı da uğraşmayacağım fazla. Bu arada bunu da az önce içeriden aldım. beş tane pearl yetmeyecek gibi. Hatta hiç yetmeyecek. Bu kadarı yeter. beş tane aldım ondan. Buradan aldım bu arada altınları. Aynen buradan almışım. Burayı kapatmıştım çünkü. Oha, sakat sakat V S atıyorum. Dediğim gibi bayağı bir zor düşüyor, anlamadım. Çok zor düşüyor. Hiçbir fikrim yok neden bu kadar zor düştüğü hakkında. Bu sandıktan ben bir açtım galiba. Orada piglin var. Ama zalim piglin var. O yüzden lava düşürmem lazım onu. Demir kovam yok. Bu kadar. Onu bu şekilde öldürdüm. Lavın içinde yanmıştır büyük ihtimal. Orada da bir iki tane var. Burada piglinler var. Umarım inci atarlar diye buraya geldim. dört beş tane olduğu için aynı anda birden fazla trade yapabiliyoruz. Böyle aşağı ineceğim. Atacağım böyle. Buraya doğru gelebilse o güzel olacak da. Başka zalim piglin yok galiba. İnci atmalarını bekliyorum. İksir attı. Orada bir inci atan gördüm.
Umarım birazcık daha atarlar. Bir dört sekiz tane daha atarlarsa çok güzel olacak. Bunlardan bir tanesini atayım üstüme hemen. Hızlı bir şekilde trade yapmaya çalışıyorum. Şöyle atayım bunu da. Şu anlık işime yaramayacağı için. Son bir tanecik daha inci. sekiz tane oldu aslında, yeter herhalde. Birazcık kendim kasarım büyük ihtimalle. İnci atmadı gene. Aa, demir parçası da yok. Her neyse. Tamamdır. Şimdi mavi biyoma gitmem gerekiyor. Oo, piglinler direkt daldı. Hoglin dalmış bana. Ben de piglin saldırdı sandım arkamdan gelip. Her neyse ben birazcık Enderman avlayayım. Zaten çok fazla bir şey kalmadı. Bir sekiz tane daha. Yarısını topladım en azından. Aslında bu halde gideyim portalın yanına doğru gitmeye çalışsam mı diye düşünüyorum. Ben en iyisi portalın oraya doğru gideyim. En azından yerini bulurum. O koordinatlarını alırım bu bölüm Stronghold'un. Hemen Basya'ya geri döneyim. Stronghold'a doğru bir yol alırız. Bakalım şimdi uyuyalım. Hala cam almadım bu arada. Gördüğünüz gibi cam hala kırık. Kırık bir şekilde duruyor. Bir tane eksik orada. sekiz tane pearl. Dediğim gibi en azından yerini bulma amacıyla oraya kadar gitmek istiyorum. Hepsini çevireyim mi? Çevireyim. Zaten ne yapayım başka? sekiz tane aldım. Envanteri boşaltayım. Şunlar kalsın. Bu yemek. Bunlar da dursun. Ne olur ne olmaz. Yemeğim biterse portal lazım. Bu da lazım. Bunlar dursun. Stronghold'a giremem büyük ihtimalle. Yetmez büyük ihtimalle göz. Orada bulmadığım sürece. Ama olsun, ben gene bir ok alayım. Bir tane sandık yapacağım.
Ender sandığı yapabiliyorum şu an ama gerek yok. Bir tane sandık alacağım. Oradayken lazım olacak bana. Bu kadar şey yeter herhalde. Tamam. Orada bir de şey bulabilirsem Ender incisi. Sandığın içinde bazen oluyor Stronghold'da. Şöyle atıyorum. Bu tarafa gitmem gerektiğini söylüyor. Heh. Evet arkadaşlar. Buldum. Bir... Oha! Şöyle bir kırılın şöyle. Tamam. Sonunda bulabildim. Bayağı bir zaman geçti bu arada. Sonunda bulabildim. Şurayı kıracağım hemen. Şu tarafı. Ha, Obsidian bir iki. Tak. bir iki üç. bir iki. Evet arkadaş. As İbar elmas kazmamı almışım. Stronghold'u bulmam biraz uzun sürdü cidden. Normalde devam edecektim. Ancak videoluk bu kadar olsun. Çok yoruldum çünkü. Bayağı bir uzun zamanımı aldı burayı bulmak. Bir sonraki bölümde Ender ejderhasını öldürürüz büyük ihtimalle. Her neyse, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri se- Ay ciddi misin, oraya mı gittin ya? Her neyse, üç tane kalmış sadece. dört tane kalmış. Bir sonraki bölümde buradan giderim büyük ihtimalle. Birazdan. Şimdi gideyim direkt. Birazcık Enderman öldüreyim buradayken. Sonra Basa ile burayı arasını portal birleştiririm. Bölüm arası.
Oha, bu ne biçim bu yol? Yakın galiba bizim. Benim basenin yakınlarında da böyle bir yer vardı. Her neyse, bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Ender Pearl kasmaya çalıştık. Ama o buranın yakında Enderman'ların spawn olduğu yer varmış bu arada. Şurada. Bir dahaki bölüme oraya giderim birazdan. Çünkü çok yoruldum. Render yapıp upload diyeceğim birazdan bu bölümü de. Her neyse, kendinize iyi bakın. Bu hayatta sizden değerli hiçbir insan yoktur. Bunu asla unutmayın. Kendinizi sevin yani. Hoşça kalın, bay bay.